Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine Among Us oynayacağız. İlk videomda da Among Us oynamıştık. Bu da ikinci videom. Hemen başlayalım. O videodan sonra hiç girmedim bir daha. Yani fazla da şaşırmadım ama. Arkadaşlar bence bu crewmate yazısına alışalım. Her zaman karşımıza çıkacak çünkü. Şuradan yapabiliyorduk diye biliyorum ben ya. İki kişi mi öldü? Dört kişi. Anlamadım, bir dakika. İki kişi çıktı mı? Beyaz da yeşil çıktı. Ben biraz pembeden şüphelendim ama. Skip verelim bence. Şu şeyden. Açık değil de böyle. Ha, şu gidenden işte şüphelendim biraz. Değilmiş. Nasıl? O zaman şu bakalım.
Bu bunu takip ediyor ama bilmiyorum. Öldürecek diye bir şey yapıyorum ama. Pink mi oldu anlamadım. Bir anda attı. Biraz pink var herhalde. Kahverengi değil. Ne oluyor ya? Pink var herhalde ya. Bir bakalım şu odaya bir klik de. Aynen yüz pink falan var. Ama atılacak kadar değil bence. Oo. yedi yüz, beş yüz, üç yüz o kadar çıktı. Demek ki pinkten atıyormuş. Şuna baksanıza üç yüz dört yüz oluyor. Yine ne vereceğini biliyoruz zaten. Böyle artık heyecanlanmıyor. Artık değil. Eskiden de öyle oluyordu. Diyecektim. Yine geldi. İnşallah atmaz oyundan ya. Anlamadım nasıl geldi. Bu, bu ara buraya nasıl ne ara geldi ya? Elektrikte biri var mı? Var. Yapma. Gördün mü? Gördün mü beni? Beni gördün mü? Görme. Lütfen. Görmemesi lazım. Belki vente girerken gördü ama benim olduğumu görmemesi lazım. Ya çok kişi. Ya hayır. Ya hayır ya. Görmemen lazım. Abi hayır olamaz. Nerede bunun adı? Abi yalan söylüyor. Yalan söylüyor. İnanmayın.
Yapmayın ya. Çok güzel. Oh. Abi yapmayın ya. Sadece vent'e girerken gördüm. Benim onu öldürmem lazım. O yine bir şeyler yapacak. Şuydu değil mi? Beni mi takip ediyor? Bekle. Şu an kesin izliyordur beni. Hayalet. Öldü yani. Aksel. Verelim. Bizimki de verir ona. Herkes ona veriyor. Tamam. O da gidecek. Sonra bir kişi öldürsek ya da atsak dışarı. Güzel. Yine benden kurtuldu. Yine iyi. Aksel de gitti işte. Hiç vereceğini tahmin etmemiştim yani impostoru. Hala iki tane kalmış. Acaba kim? Aşağı gidelim de şöyle bakalım. Biri çıktı galiba. İyiydi bence. Ama az daha yakalanıyorduk. Bir oy, iki oy sonra ölüyorduk. Bakalım bir impostor kime çıkacak? Belki de bana çıkar. Ama hiç sanmıyorum. Bir sefer hiç sanmıyorum. Yani bütün şansımı kullandım galiba. Bismillah. Olsun olsun. Yine bence hiç çıkmayanlar da var. Yapacak bir şey yok yani. Tamam, bu mor değil. Moru aklımızda tutak bir. Abi görmedin değil mi? Görmedin değil mi? Beklemenin bir şeyi yok yani. on beş kişi çok fazla oluyor ya. Yine siyah. Oha çok hızlı ya.
Bence yine çıkmaz. Hadi. Yapacak bir şey yok, çıkmadı. Abi çok hızlı ya. Ben böyle mesela impostorken hiç adam öldüremem bile. Öldürmeyin. Beyaz mı acaba? Leon ölmüş. Bu da Brawl Stars oynuyor herhalde. Oo, bak bu mesela ölüyü gösterdi ya. Bir ölü oldu işte. O da sadece maviydi. Sarı ya oyundan çıkmış ya da ölmüş. Ben onu tam anlayamıyorum. Ya oyundan çıkması lazım. Farrum diyor. Farrum. Farrum. Gruter diyor. Bukno diyor. Şu Gruter. Bukno. Ve Farrum. Üçünün arasında bir şey oldu. Farrum gidiyor bakalım. Tamam. Güzel. Yani Gruter'e yani tamam, impostoru buldu da kapattı. İçeride Gruter kaldı. Yine kapattı bak. Far, ha, Farrum zaten gitmişti. Bukno. Bukno. Eğer Bukno ise çok hızlı biter oyun. Bakalım Bukno mu? Helal olsun bizimkilere. Hiç kaçırmadılar.
Ama çok hızlı bu da ya. İki kattan kaç? kırk beş saniye mi? Ben bu odadan çıkarım. Daha yeni görüyorum. Bir de çok hızlıydı zaten. Yani ben şey olsam adam öldüremeyeceğim galiba. Şuna girsek ne olur? Kick attan kaç? on. En sevdiğim. Başladık bakalım. İnşallah impostor çıkar da on saniye nasıl olsa. Biraz zor ama yapacak bir şey yok bakalım. Niye bu kadar uzun süre siyah ekran geliyor anlamadım. Hadi. Çok güzel be. Bir de bir tane varmış. Ama biraz şanslı gibi hissediyorum ki. Ne oluyor? Bu çok mu kasıyor? Ben anlamadım ki. Bir dakika. Şeyde bir sıkıntı var. Normalde kasmaz yani. Bakalım kime gelecek. Çıksam reportlasam mı acaba? Basamadım bir an. Adam gelseydi beni suçlayacaktı. Ne? Üç kişi. Elektrik ha. Güzel, benden şüphelenmiyorlar şu an. Ah be. Neyse bir kişi öldürsem zaten bitiyor. Abi çok ne oldu ya? Hemen niye basıyorsun? Az Allah bir şöyle doğru diyeyim. Yatıyordum. Kendi kaşındı yani, ben verdim ama yani. Kendi kaşındı. Bizde de bu ara hep nasıl ya bu şeyden çık. Çok kasıyor bu. Bakalım bende mi kasıyormuş onlardan, başka bir sunucuya gireceğim.
Bu da yavaş ya. Of. Kick down. on saniye. Hani biraz zor impostor çıkması. Hele bize çok zor. Olsun. Aa, nasıl? Bende bende kasıyormuş diyecektim. Ping varmış ya. Ama pink'ten böyle kasmaz diye biliyorum. Şu dokuz on bire girek de. İnşallah başlamamışlardır. Bunun hızı yine bir öncekinden iyiydi. Baksanıza bin, bine yaklaşıyor. beş yüz. Atar birazdan yedi yüz. bir yirmi beş ping. bin üç yüz seksen üç. Oha. bin altı yüz falan oldu. Atar birazdan ya. Aynen. Hadi ya, bu son oyunum olsun bari. Uzayacak şimdi video. Ama Allah'tan impostor olduğumda ping çıkmadı. Şöyle bir o hepsi de on beş kişilik. dokuz on var ama o başlamıştır. O zaman şu altı on beşe gerek, yapacak bir şey yok. Başlatsın şimdi mesela on kişiyiz. Bu da çok az bir şey hızlı. Nedense hiçbir şey de beğenmiyorum. Aa, siyah, siyah, siyah. Almışlar ki. Ben görmedim siyah. Şuradaymış. iki bin sekiz yüz doksan üç. Pinge bak. Attı. Yapacak bir şey yok. beş oldu. Ah. Biraz da uykum geldi. Hadi ya, son video deyince mi şey oluyor? Son video diyorum, son oyun. Çok ping var. Şu iki yedi ne?
Bunun hızı iyi. Bayağı iyi. Bu hızı sevdim. Ama iki yüz elli ping. Olmuyor. Arkadaşlar olmuyor. Ping çok. Bu yüzden bu son oyunum diyordum ama yapacak bir şey yok yani. Son oyunu da oynayamıyoruz herhalde. dört on. Hadi bu da son girişim bak. Bunda da olmazsa eğer. Bir dakika, şu son girişim. Bu gerçekten son girişim. altıya on iki, hadi bakalım. Eğer bunda da oynayamayacaksak ama seksen oluyor bak. Çok güzel ping şu. Başlayamayacaksak atacaksa tekrar beni. Abi sekiz yüz ping hadi ya. Herkes dondu. Atacak büyük ihtimalle. Attı. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımda sevdiyseniz diyeceğim de daha ilk videomu attım yani. Bir de bunu atacağım şimdi. Fazla da zaten kanalım daha hiç bilinmiyor. Öyle de sanmayacağım yani, böyle bilindik bir kanal olacağını sanmıyorum. Ama deneyeceğiz işte. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.